Kapatıyorum. Sağda salon. Salon şöyle geniş, ferah bir salon. Şöyle daha iyi görüyorsunuz. Böyle çalışma odası. Evet. Salondan koridor. Koridorda portmanto. Hemen sağda bir tuvalet. Şöyle. Şurada merdiven altında bir ardiye. Hemen sağda misafir odası olarak kullanılan bir yatak odası. Şöyle. Banyosu, tuvaleti. Şöyle bir oda. Mutfak. Mutfağımız çok geniş, ferah ve harika bir mutfak. Dışarıya bakıyor. yedi yirmi dört güneş gören bir daire. Mutfak ferah ve geniş. Yemek masası, kombi. Tekrar solumuzda bir oda, geniş, gömme dolaplı.